Hale gelmişken dünyanın alkışladığı bu mücadeleye iftira atanlar acaba bilirler mi ki bugün altmış iki ilimizde kanalizasyonlardan, atık sulardan ilk kez Türkiye'de analiz yaparak o illerin isimlerini takip ediyoruz. Anne babaların uyuşturucu hassasiyetini siyaset malzemesi yapanlara söylüyorum. Acaba bizim yıktığımız metruk bina sayısını bilirler mi? Bunu niye yapıyoruz? Biliyorlar mı? Çünkü uyuşturucu kullanım yerleri arasında kendi evi yüzde kırk yedi ile birinci sıradayken metruk binalar yüzde yirmi dört nokta altı ile ikinci sırada. Peki bunu neden, nereden tespit ettik? Uyuşturucuda yakaladığımız her kişiyle evet sorgulama yapıyoruz. Nerede kullandın? Kim alıştırdı? Hangi yaşta başladın? Öyle birilerinin üfürmesiyle beraber değil. Tam anlamıyla bu devletin bütün ciddiyetiyle beraber bu meselenin üzerine gidiyoruz. Neticede yüz yirmi bin metruk bina tespit ettik. seksen sekiz binini yıktık. on sekiz binini de rehabilite ettik. Kalanını da işlemlerine devam ediyoruz. yirmi iki ilde yirmi altı kurut, kökünü kurutma operasyonları yaptık. Hala devam ediyoruz. seksen bir ilde narko timleri on beş Temmuz iki bin altıdan sonra yirmi sayısından seksen bir sayısına çıkardık. Şimdi uyuşturucu, uyuşturucu yakalamalarının eskiden yüzde yetmiş altısı batı şehirlerinde yapılırdı. Şimdi ise bunların yüzde yetmiş altısını sınır illerimizde yapıyoruz. Narkotur projesiyle çocuklarımızı ve gençlerimizi en iyi narko, en iyi narkotik polisi anne projelerimizle anneleri bilgilendiriyoruz. Şu ana kadar bir nokta iki milyon anneye ulaşmış durumdayız. Dünyanın yeni yeni farkına varmadığı, varmaya başladığı metamfetaminle ilgili ilk defa biz iki buçuk yıl önce alarm zillerini çaldırdık ve bütün Türkiye'yi ayağa kaldırdık. Genelgelerimizle valilerimizi, kaymakamlarımızı, emniyetimizi, sağlık birimlerimizi herkesi ayağa kaldırdık. Bana rapor gösteriyorlar. O raporları biz iki bin altı yılından beri sürekli yapıyoruz ve sürekli ortaya koyuyoruz. Ve o raporlarda nasıl mücadele edeceğini, hangi kararların alınacağını, süreçlerin ne olacağını ortaya koymaya çalışıyoruz. İki buçuk yıldır bütün sistemimizi harekete geçirdiğimizi söyledik. Bu işler ciddi işlerdir. Bu işler öyle mutfaktan video çekmeyle yapılacak işler falan değildir. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, yirmi yedinci dönemi yaşadığımız bu Gazi Meclis şunu bilsin, uyuşturucuyla mücadelede biz sonuna kadar devam edeceğiz. Ama buradaki arkadaşlarım bir soruyu sormasını isterdim. Uyuşturuculu mücadeledeki raporlarda Her şey var da acaba P K K'dan yakaladığımız uyuşturucular yok mu? Avrupa uyuşturucu raporunda Avrupa'daki P K, uyuşturucunun P K K'dan satıldığı yok mu? iki milyar dolar yılda en az para kazandıkları yok mu? Yılda benim jandarmam, polisim, benim oradaki korucum, güvenlik görevlim tam yüz on milyon kenevir yakalıyor. P K K'nın finansmanının kökünü kurutuyor. O yok mu? Niye işinize gelmiyor? Niye bu mücadeleyi ortaya koymuyorsunuz? Hiçbirini söylemiyorsunuz. Ve şunu bilmenizi istiyoruz. Uyuşturucuda nasıl, nasıl bonzai'nin rotasını değiştirmişsek, nasıl eroinin rotasını değiştirmişsek, nasıl Kaptagon'un rotasını değiştirmişsek, burada milletimize namus sözüdür. Avrupa teslim olsa da, dünya teslim olsa da bacaklarını kıra kıra devam edeceğiz. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, yirmi yedinci dönemi yaşadığımız bu Gazi Meclis, yirmi ikinci dönemden itibaren bu ülkeye yeni bir heyecan, büyük bir değişim ve tam anlamıyla yerli ve milli bir kalkınma hamlesi yaşatmıştır. Faili meçhuller dönemi diye anılan bir dönemi yaşamış bu ülkeyi iki bin yirmi bir yılında bir tek faili meçhul olay ve cinayet bırakmadan tamamlamıştır. Genç kızlarımızın başörtüsü yüzünden coplandığı bu ülkede C H P istismar edeceği bir başörtüsü sorunu bırakmamıştır. I M F yükünden ve faiz sobasından yılmış bir Türkiye'yi devralmış ve bugün insansız hava aracı, helikopter, otomobil üreten bir müjde daha vereyim. Jandarma ilk yerli Sikorsky helikopterini inşallah bir hafta içerisinde teslim alıyor. Ardından da ilk genel maksatlı helikopteri inşallah yıl bitmeden veya yılın hemen akabinde Gökbey'imizi teslim alacak. Salgından göçe kadar, şehir hastanelerine kadar hiçbir tehditte aciz kalmamış. Hiçbir afette vatandaşına nerede bu devlet dedirtmemiştir. Ancak bu yirmi yedinci döneme gelene kadar hiçbir dönemde bu meclisin çatısı altında sınırımızda Y P G olabilir diyerek teröristlere teşrifatçılık yapan bir milletvekili olmamıştır. Cumhuriyetin kurulduğu, Hatay'ın Türkiye'ye katıldığı anlayıştan gelip misak-ı milli sınırları içerisinde kalan yerleri P K K'ya terk ederek, teklif ederek, sonra da utanmadan sınır namustur diyen bir acizliğe bu çatı altında hiçbir dönem düşülmemiştir. Bir ana muhalefet partisi hiçbir dönemde devletin itibarına bu dönemki kadar saldırmamıştır. C H P tarihinde ilk kez mahkeme basıp, kamu kurumlarını basıp devletin itibarına savaş açmıştır. kırk yıldır terörle mücadele ediyoruz. Askerimiz, polisimiz, jandarmamız, korucumuz, kimyasal kırk yıldır bu mücadelede hiçbir zaman, evet, ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu millet P K K'nın, P Y D'nin safında ve yanında görmüştür. Kimyasal, kimyasal silah iftirası atanlara destek olurken görmüştür. Mersin ve İstiklal Caddesi'nde olduğu gibi P K K'yı aklamak için çırpınırken görmüştür. Defalarca, defalarca darbelere, muhtıralara maruz kalmış bu gazi mecliste zaman zaman gönlü darbecilere yakın elbet kişiler olmuştur. Ancak on beş Temmuz'a, on beş Temmuz'a gelene kadar hiçbir dönemde hiçbir ana muhalefet partisi genel başkanı darbe konseyine isim babalığı yapmamıştır. Hiç kusura bakmayın. Bizim ne alnımızda ayıp var ne de koltuğumuzun altında ağaç var, ağaç. Ağaç var koltuğumuzun altında. Biz bu halkı sevdik. Ve biz bu ülkeyi sevdik. İşte bağışlanmaz korkunç suçumuz budur. Namuslu bir hikayen varsa seni hiç kimse satın alamaz. Eğer namuslu hikayen yoksa bir hamburgere satılırsın, bir hamburgere. Elbette bu meclise Gazi Meclis demeye dilleri varmaz. Gazilik ve şehitlik gönüllerine yatmaz. yirmi yedi dönemin hiçbir ilçesinde biraz önce detaylarını anlattım. Uyuşturucu mücadelesiyle ilgili devletin polisine, jandarmasına, askerine, sahil güvenliğine, bizatihi devlete uyuşturucu kaçakçılığı iftirası atıp bunu ispatlamayıp, özür de dilemeyip, müfteri olmaktan yüzü kızarmayan bir ana muhalefet partisi genel başkanı bu koltuklarda oturmamıştır. Kayıtlara, kayıtlara girsin diye söylüyorum. İspat da özür de göremedik. Tepki verdik. Ağır konuştuk, doğrudur. Çünkü meselemiz ağırdır. Meselemiz devletin itibarı meselesidir. Siyasetin namusu meselesidir. Meselemiz torbacıyla çatışmaya giren şehit olan Abdülkadir Güngör'ün üç yaşında yetim kalmış kızı Almina'nın meselesidir. Kusura bakmayın. Uyuşturucu parasıyla, kara para, kara parayla cari açıklarını kapatıyorlar iftirasını size attırmayız. Bedenimiz, bedenimiz önünüzde kanla beraber bulansa da bu devlete bu iftirayı attırmayacağız, attırmayacağız.
Siz bütün iftiralarınızla bizden uyuşturucu mücadelemizin intikamını alıyorsunuz. Siz bizden P K K ile yaptığımız mücadelenin intikamını alıyorsunuz. Siz bizden para dilendiğiniz,
Tamamla, Sayın Bakan, tamamlayın sözlerinizi.
siz bizden para dilendiğiniz ve kahraman ordumuza sınırın ötesine geçme diyen on beş Temmuz'u tam da Kılıçdaroğlu gibi canlı yayında izleyip haber bekleyen o küresel güçlere diz çökme işimizin intikamını alıyorsunuz. Terör devleti kurdurma işimizin, sarı torbaların bizden intikamını alıyorsunuz. H D P ile P K K ile tarihin en kirli işbirliği içerisindesiniz. Plan bütçe komisyonlarında da aynı kalemden çıktı, aynı. Aynı kalemden. Orası da aynı, orası da aynı, orası da aynı. Siz de aynısınız. Amerika'nın çocuklarısınız sizler. Amerika'nın çocukları. Yenileceksiniz. Bu kadar.
Sayın milletvekilleri, birleşime on dakika ara veriyorum.